Evet, usta sürüngen takmaya çalışıyor, görüyor musun?
Alo. Ne yapıyorsun? Senin telefon kapalı ya.
Bak gitsin bunları.
Ne yapıyorsunuz?
Adam bunu sadece bir takmış. Aga sorma.
İyi, ben de Özkan abinin yanındaydım da.
Şaka şaka geçirmiş adam.
İyi, ben geleceğim az sonra gelirim.
Cıvatalar çakmış ya.
Yok ben Özkan abim duyurdu. İyi hadi bakalım. Tamam oldu. Özkan Bey, bizi bilgilendiriniz. Ne iş yapıyorsunuz şu anda?
Şu anda sürüngen takmaya çalışıyoruz.
Evet, sürüngenin şu anda parçalarını <laughs> görüyorsunuz.
Evet, bu sürüngen.
Sürüngenin dişlisi oluyor galiba, değil mi?
Evet, bu sürüngen.
Sürüngenin parçaları.
Markasını söylemiyorum.
Markasını söylemeyelim, reklam yapmayalım lütfen abi. Lütfen.
Reklama gerek yok zaten.
Traktörün de markasına gerek yok. Sadece.
Bu ayna martı rolman dağıtmış motor, gördüğünüz gibi.
Evet. Rolman dağıtmış, ayna Martin diyor. Şöyle görüyorsunuz.
Ondan sonra geçelim 60-66'ya.
Evet, geçelim. 66. Reklam yok diyoruz abi, sen 60-66 diyorsun ya.
Bu motor frenleriymiş. İşte
Motor kafa yemiş gibi bir şey işte, anladım.
ıvır zıvır bakım.
Anladık.
Evet. Oradan geçelim şanzıman kısmına.
Şanzıman kısmına geçiyormuşuk.
Bu da
Işığı çek, ışığı alıyor. Evet.
şanzımanı.
Burası da şanzımanmış da göremiyoruz. Yukarıdan buraya koy. Şu. Yani oraya koydum, görüyor. Evet, aynen şu şekil güzel. Şimdi izleyicilerimiz gayet net görüyor.
Evet. Bu gördüğünüz gibi bu şahıs bir traktör. Burada ototeknik özel ve güzel servis. Hızlı ve dinamik usta.
Hemen dur. Evet, şurası oluyor yani. Yaklaştıralım.
Her şeyde orijinal yani.
Gördüğünüz gibi.
Evet.
Her türlü imkanlarımız da
Garantisi.
Bak.
var yani, yaparız yani.
Yaptığımız işçilikten sonra 2 yıl garanti veriyoruz.
Şu sehpanın üzerinde motor topluyoruz ve çalıştırıyoruz traktörün motorunu.
Evet abi.
Bu
Yaptığımız işe ne kadar garanti veriyoruz abi?
motor bozulana kadar garantisi var.
Motor arızalana kadar garantisi varmış. Arızalandım yine getirip yine yaptırıyoruz. Parayla tabii bu işler.
Bu caraskalımız en az 10 kişinin yaptığını, 100 kişinin yaptığını yapıyor.
Evet, bu hayvan herif milletin işini elinden almış. Evet. O olmasaydı şimdi bir çırak olacaktı yerinde.
Çırak da kaldıramaz.
Çırak da kaldıramaz mecburen.
Çırak nasıl kalacak ki yani?
Evet, traktörün parçalanmış hali bu. Bitmiş halini daha sonra size video çekerek göstereceğiz.
Evet, bunlar fren kovanları ve aksleri.
Evet, fren kovan ve akisleri varmış burada. Gördük.
Evet, oradan nereye geçelim?
Geçecek yer olmuyor.
Parçalan motorlar bu kadar.
Dur bir genel çekim yapalım ki izleyicilerimiz.
Evet, şöyle bir dışarıdan al, dışarıdan.
Ya dışarıdan bir dışarıdaki motorları çekersin bir Yunus.
Çek bir bak. Şeye Yunus, dışarı çık dışarı.
Heh.
Dışarı çık.
Tamam, çıkacağım, bir dakika bir dakika, şöyle bir çekim yapayım.
Levhalan biraz. Dükkanı.
Tabii levhalan bir çek.
Dur diyor, şuraya komple açın dur.
Evet. Özkan abimin yadigarı bu da.
Karşıda levhalan.
Ya benim motor var ya, bir şey olmaz da ayakta durmasın.
Senin motoru çektim abi.
Çalışkan
Traktör
Senin motor çekildi.
adam
ya 5 sene çalışırken görsün. Yani ortada gezme.
ortada gezdim.
Evet.
Parça topluyoruz bak.
Burada TT serileri var. Ne Holland'ın?
Erkunt. Erkunt'u da al.
Erkunt alıyoruz yani.
Erkunt'ta yaptık geçen bu şanzımanı.
Erkunt'un da reklamını yapalım. Erkunt traktörlerinin de reklamı.
Her şey itinayla, özenle yapılır yani.
Evet.
Evet.
Bu da otolastik.
Biraz dağınığız ama tabi traktör tamirhanesinden zor.
Bu da ototek.
Bu da en kaliteli şekilde deliklerimiz kapanır. Bu da çalışma masamız. Her türlü anahtarımız mevcuttur.
Reklamını takarken çalış. Ha, çalışırken. Yunus çalışın al.
Bir dakika durun.
Takım tezgahını alıyor da takım tezgahını.
Takım tezgahımızda her türlü takım mevcuttur.
Takımdan yarısı burada. Tabanca orada.
Tabii canım, onları göstermiyoruz daha. Takımlarımızın çalışma sebebiyle çoğu burada gözükmekte.
Bunlar burada. Evet, şimdi
Şimdi onu takarken aldım.
da
Şimdi usta lastik. Şamrel takımı yapıyor lastiğe. En pis, en zor iş büyük lastik değişimdir. İyi bilirim. Zamanında yapmışlığım vardır. <laughs> Her şey sizler için. Çekimimizi buradan yapalım ki ışık almasın.
benim kırmızı çekiyor.
Abi bu arada Vodafone'da reklamını yapıyorsun yani, üzerindeki Vodafone reklamında, üzerindeki Vodafone Polar var, reklamını yapıyorsun.
He?
Dıtlayan buraları.
Vodafone siktir et.
<laughs> Evet.
Ototeknik.
Universal traktörün büyük lastiğinin değişimini görüyorsunuz. Ustalık 2 dakikalık iş gerektirir. Anında.
İstanbul.
Dönüvermiyor erkek.
Teker dönüvermiyormuş. Adilik yapıyor.
Ya her şeyin iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Bu arada ya Allah Allah.
Onun için oluyor, yoksa olmaz yani.
O kadar video çekiyoruz. Video çeken de bir çekmek lazım değil mi yani?
Tabii.
Helal olsun sana.
Helal olsun, helal olsun sana. Fenerbahçe'nin de ismi geçsin yani videoda. Ustamız fanatik Fenerbahçelidir. Ölümüne Fenerbahçelidir.
Allah yine isyan diye.
Alayına isyan, ölümüne Fenerbahçe diyor. Kendileri de zaten bu işte. Abi Cimbom'a kaç tane çakmıştık? 6 tane de.
Zamanda yeter tane onlar biz attık.
Ya oğlum orasını karıştırma ya. Nerede attı ya? Videonun içine sıçtın ya. Kapatıyorum.
Yeter herhalde, kaç dakika oldu?
Şişirsin ya.
Evet, 7 dakika el sallıyoruz. Bay bay. <laughs>